Ya şu andaki sağlık hizmetimiz çok iyi. Neden iyi? Biz eskiden ilaç almak, ilaç yazdırdık hastaneye. Kuyruğa geçerdik, ilaç alacağız. O kuyruğa da geçseydik ki o ilaç yok. E ne zaman gelecek belli değil. Eczanelere giderdik, bir sürü eczane dolaşırdık ki bir hap alacağız. Aspirin bile bulunmazdı o zaman, aspirin de baş ağrısı aspirin. Şimdi Allah'a şükürler olsun, her şey güzel, iyi. Yani bundan daha iyi rahatlık e, imanı olan cennette yaşar. Bundan iyi. Sağlık çalışanlarımız da çok iyi, yani ilgileniyorlar, şey yapıyorlar, e, işçisinden almıyor, şeyine kadar, hocasına kadar hepsi ilgileniyor. Eskiden bu yoktu yani, ben siyasi olarak bir şey şey yapmıyorum. Yani ben bunları yaşadım, gördüm.
Öncelikle çok teşekkür ederiz böyle bir yayını yaptığınız için. Ee, biz buraya geldiğimizde gerçekten çok memnun kaldık. Gerek başhekimlerimiz, gerek doktorlarımız, asistanlar olsun, hemşirelerimiz olsun bize dört dörtlük ilgilendiler. Yani biz depremzede olaraktan çok mutluyuz. Yani ilgilerinden bize sahip çıktıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Şehir hastanelerinin fiziki koşulları konusunda da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Memnunuz, çok memnunuz.
Bir kadın olarak.
Evet, çok memnunuz yani mükemmel bir hastane. Her türlü şeyimizle ilgileniyorlar.
Bireysel ilişkiler çok güzel.
Çok güzel. Evet, yani burada çok güzel her şey. Bütün ilgi, alaka hepsi çok güzel.
Değil mi Ayşegül?
Biz memnunuz hastanemizden.
Çok memnunuz hayatım.
Çok memnunuz.
Hep
Böyle sağlık hizmetlerinin daha çoğalmasını istiyoruz. Yani her boyuta böyle.
tertemiz, temiz, titiz, hepsi bir arada. Ne ararsan, ilgileri, memurların ilgileri. Yani eskiden kuyruklarda, sıralarda bekleyerek sağlam gitsek bile hasta oluyorduk. Ama şimdi çok şükür yani istediğimiz yere, istediğimiz zaman giriyoruz, çıkıyoruz. Sağlık hizmetinden memnunuz. Has- doktorlarımız güzel ilgi gösteriyor.
Allah devletimizden, milletimizden sağ olsun.
Mahvediyor. Şimdi devletimize, milletimize sağ olsun.
Evet.
Daha iyi hizmetler, daha iyi günler görmek nasip etsin hepimize.
Hanımefendi, ben bu hastaneye ilk defa geliyorum. Gerçekten devletimiz, devletimize teşekkür ediyorum. Resmen harikalar yaratmışlar. Gerçekten hastane A'dan Z'ye on üzerinden on diyorum. Devletimize her şey için teşekkür ediyorum. Devletimizi çok seven bir insan olarak.
Sağlık.
Sağlık çalışanları, buradaki insanlar da son derece e, kibar ve nazik insanlar. Onlara da gıyabınızda, hepinizin gıyabında her birine teşekkür ediyorum.
dört bin elli yatak kapasiteli Türkiye'nin en büyük hastanesi olan Etlik Şehir Hastanesi'ndesiniz. Aldığınız hizmeti değerlendirebilir misiniz lütfen?
Tabii ki geldik, gayet güzel bir şekilde muayenemi oldum. Sadece biraz sıra bekledim. Onun dışında bir sıkıntı yok. Güzeldi yani. İletişimimiz gayet iyiydi. Zaten biraz çok büyük bir alan olduğu için e, danışa danışa buraya ulaştık. Gayet doğru bir şekilde istediğimiz bölüme ulaşabildik. Güzeldi.
Yani bu kadar yoğunluğa rağmen gerçekten iyi yapıyorlar görevlerini. Bir de e, kampüs olarak çok güzel zaten. Bütün hastanelerin bölüm bölüm ayrı ayrı olması çok güzel.
Personel olsun, e, güvenlik olsun, doktor olsun, hemşire olsun hepsi süper. Çok güzel, çok sıcakkanlı.
Memnunuz, çok memnunuz. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, hastanemizden, bizi evladımıza bize bağışladı. Rabbimden başka bir şey.
Hastaneden de çok memnunuz. Hemen ameliyat ettiler.
Yapılan hizmetten de çok memnunuz. Ne güzel pırıl pırıl.
Hizmetten de memnunuz. Allah devletimize zeval vermez.
Görüyoruz yani sağlık hizmetleri ne güzel pırıl pırıl tertemiz. Millete o kadar hizmet ediyor. Yani görüyoruz yani. Yapılan kötüsü olur mu? Yani çok güzel, çok memnunuz. Bak ne güzel bak.
Çok
Tertemiz yapılmış. O kadar vatandaşa, millete hizmet ediyor. Ne demek? Memnun olmak ne demek ya? Biz de teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Acil şifalar dileriz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.